Abi cehennem oldu. Cehennem oldu burası. Abi.
Korkma İsmail, korkma İsmail, korkma İsmail, korkma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail korkma, İsmail korkma, İsmail korkma. İsmail korkma, İsmail korkma.
Tamam. Tamam. Sakin olun gençler.
İsmail korkma, İsmail korkma.
Camı kapat.
Cam kapat, İsmail kapat, İsmail kapat.
Kapat. Camı kapat.
Kapat, kapat, İsmail kapat, kapat, kapat.
Kapat.
Kapat. Kapat, korkmayın, korkmayın, arabayı korkmayın. Korkmayın. Kapat. Korkmayın.
Korkmayın. Korkmayın.
Korkmayın lan.
Korkmayın. Abi açıyorum.
Korkmayın. Açma, açma.
Hasbinallah. Hasbinallah. Oh. Hasbinallah. Allah. Ah. Allah. Allah. Abi. Abi dedim. Ah. Arabada bir şey yok abi. Arabada bir şey yok. Ah.